Selamlar, herkese iyi akşamlar. yirmi beş Mayıs Cumartesi gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ee, Ay Yay burcunda günümüze başlıyoruz. Ee, e, yeni bıraktığı Mars'la güzel bir açısı var. Şiron'la çok güzel olumlu açısı var. Duygusal olarak şifalanabileceğimiz bir gün diyebilirim. Doktora gitmek, tedaviye başlamak için oldukça uygundur. Böyle hareketli olacağımız, enerjik olacağımız, yaptığımız hatalar, kırdığımız kalpler varsa bunu toparlamak için kullanabileceğimiz bir gün diyebilirim cumartesi günü için. Hoş, güzel bir görünüm. E, aktif olacağımız, böyle enerjimizin yüksek olacağı, gezip tozmak isteyebileceğimiz de bir gün diyebilirim cumartesi ile ilgili. Bu açılardan değerlendirilebilir oranda. Güzel bir gün. Öte yandan e, Venüs'ümüz bildiğiniz gibi İkizler Burcu'na geçti. E, aşk hayatı açısından da çok hareketliyiz. Böyle çapkınlıklar falan, flörtözlükler, işte ne bileyim belki eski sevgilileri aramalar e, şeklinde. Hepimizin böyle enerjik, flörtöz olacağı, ya aşk arıyorum, birilerini arıyorum, konuşmak istiyorum falan diyebileceğimiz bir dönem. Ee, yine yarın Venüs'ümüz ile Plüto arasında çok olumlu bir açı var. Bu da nedir? Eğer e, hoşlandığınız biri varsa açılamadığınız uzun zamandır gidip onunla konuşabilirsiniz, iletişim kurabilirsiniz. Gökyüzü bu açıdan sizi destekliyor. E, gezmek, tozmak için de çok uygundur. E, alışveriş için ona keza güzel değerlendirilebilir bir gün diyebilirim cumartesi günü için. E, öte yandan biliyorsunuz pazar gününden itibaren Jüpiter'imiz İkizler Burcu'na geçecek. Son derecelerde biraz krizliyiz. E, o yüzden olayları abartma meyili, bu son günlerde özellikle yemeği abartma çok fazla olabilir arkadaşlar. Böyle e, o hani meşhur artık çıktı duygusal yeme, duygusal açlık mevzularının tap yapabileceği bir e, dönem diyebilirim. Özellikle Jüpiter yirmi dokuz derecede olduğu için cumartesi günü iştahlarınız çok açık olabilir. Özellikle şeker, tiroid problemleriniz varsa, tansiyon probleminiz varsa lütfen diyetinize, doktorunuzun önermiş olduğu beslenme e, prosedürüne uymayı unutmayın. Gerçekten iştahımızın çok açık olduğu bir dönem. Özellikle de tatlı, hamur işi gibi karbonhidrat ihtiyacının çok yoğun olacağı bir cumartesi günü olacaktır. Lütfen gezerseniz, tozarsanız yediğinize, içtiğinize dikkat edin diyorum. Umarım güzel bir cumartesi geçirirsiniz. Güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destekleriniz çok kıymetli. Efendim yarından itibaren e, haftalık burç yorumlarımızı yayınlayacağım tabii ki de. Kaçırmak istemezseniz takipte kalın diyorum. İyi akşamlar diliyorum hepinize.